Şu anda arkamda e, bizim kapalı pazar yeri olarak imalatını yaptığımız bir süreliğine de kapalı pazar yeri işlevini sürdüren yapımız var. Mudanya halkının talepleri doğrultusunda biz bu pazar yerini tekrar sokağa taşıdık. Hem kültürel hem eğitimsel hem de fiziki aktivitelerin bir arada yapılabildiği çok güzel bir tesis olacak. Üç katlı bir yapıdır. Bu yapının zemin katı ve birinci katını biz bir gençlik merkezi olarak, en üst katında da bir spor merkezi yapıyoruz. Yan yana iki tane e, tam ölçüde basketbol sahasının olduğu, içinde tenis oynanabilen, voleybol oynanabilen, aynı zamanda da son yıllarda dünyada büyük bir hızla yayılan gene bir raket sporu olan paddleboard dediğimiz, bazen pickleball da denen e, yeni bir spor var. Bunların da sahalarını orada yapacağız. Haziran iki bin yirmi beş gibi hizmete açarız burayı.